Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size şeyimi göstereceğim. Hardcore dünyamı. Bu şeyden 1.21.4'ten kalma ve ekran kaydı olduğu için şu an biraz kasıyor. Konuşmayı da unuttum. Ekran kaydı olduğu için biraz kasıyor şu an. Buradan ne de portalı? Evim. Neden bu kadar kasıyor? Niye bu kadar kasıyor ya? Neyse. Bakın bakır bloku. Redstone. Oh. Altın altın oh. Ben vallahi bu hayatı yaşıyorum hacı. Ben bu hayatı yaşıyorum bak. Bak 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 şimdi bak. Bak, gördün mü? Bak buna da bak bak. Bak bu boşmuştu. Bak. Bak hacı bak bak. <laughs> Nasıl? Güzel mi arkadaşlar? Bak set. Kit. Bunlardan bayağı var bende şu an. Bayağı hem de bayağı bayağı. Bayağı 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 bayağı. Bayağı al. Bak. Oh. Maşallah maşallah. Ve niye bu kadar donuyor? Niye bu kadar donuyor oğlum? Bak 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 bak. Neyse. Giyelim setimizi. Son olarak neredeydi o bakın?
70 puan. Peri kızı 20 puan. Derin su 0 puan. Demek ki bu koşuda favori kim? 100 puanlı Serhan. Onu seçeceksin, tamam mı?
Peki ya 0 puanlı derin su gelirse?
Ha, mesele orada. Kontrol
İşte bu kadar arkadaşlar.
O da his meselesi.
Şurayı da göstereceğim ve yerin altında bir tane ray sistemim var. Daha 1000 blokluk. Orayı da gösteririm ama başka bir videoda. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.